Hepinize merhabalar arkadaşlar. altıncı sınıf Fen Bilimleri dersimizin beşinci ünitesi Ses ve Özellikleri konusunu inceliyoruz. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Öncelikle ses ne demektir? Onun tanımıyla başlayalım. Maddenin titreşimiyle oluşan enerji türüne ses diyoruz ve ses her yöne doğru yayılmaktadır. Ve sesin yayılması nasıl gerçekleşir? Ses enerjisinin madde tanecikleri tarafından birbirine aktarılmasıyla sesin yayılması olayı gerçekleşmektedir. Ve sesin yayılması için neyin gerekli olduğunu görebiliyoruz. Maddesel bir ortamın gerekli olduğunu. Yani maddenin olmadığı bir ortamda sesin yayılmasının olmayacağını görüyoruz. Yani maddenin olmadığı ortamlarda sesi iletecek bir tanecik olmadığı için ses iletilemez. Şimdi ses katı, sıvı ve gaz ortamlardan geçerek bize ulaşmaktadır. Ve katı, sıvı ve gaz ortamlarda nedir? Tanecikler arasındaki mesafeler farklıdır. Katılarda tanecikler arasındaki mesafe daha az, gazlarda ise mesafe daha fazlaydı. Buna bağlı olarak da sesin iletilme hızını bu tanecikler arasındaki mesafe etkilemektedir. Katılarda sesin iletilmesi nedir? En hızlı, gazlarda ise en yavaştır. Sesin iletilmesine örnek olarak neyi verebiliriz? Örneğin apartmanda üst kattaki bir dairede kullanılan bir matkabın alt kattaki bir daireden de duyulabilmesi, duvarların burada sesi iletmesine örnek olarak verebiliriz. Aynı şekilde kar örtüsünün üzerindeki bir tilkinin kar örtüsünün altındaki o buz tabakasının altındaki canlıların seslerini işitmesiyle avını kolayca bulması yine sesin iletilmesine, sesin yayılmasına örnek verilebilir. Ve aynı zamanda ortamın değişmesi de sesin şiddetini değiştirmektedir. Ortam değişirse sesin şiddeti değişir ve sesin yayıldığı ortamın değişmesiyle de sesi farklı işitiriz. Örneğin bir e, orkestranın suyun altında veya dışarıda sesinin farklı hissedilmesi yine sesin e, yayıldığı ortamın değişmesiyle sesin farklı işitilmesine örnek verilebilir. Bir de farklı cisimlerin ürettikleri sesler de farklıdır. Tabii ki her cismin ürettiği ses farklıdır. Örneğin bir kuşun sesiyle bir maymunun sesi farklılık göstermekte. Veya bir matkabın sesiyle bir e, müzik aletinin sesi birbirinden farklı özellikleri göstermektedir. Sesin bir başka özelliği nedir? Boşlukta yayılmamaktadır ses. Bunun nedeni ne? Boşlukta madde tanecikleri olmadığı için titreşim sonucu yayılan titreşim hareketi, hareketi de taşınamayacağı için ses boşlukta yayılmamaktadır.
Bir diğer önemli konu ışığın sürati sesin süratinden çok fazladır. Bunu nasıl örnekleyebiliriz? Örneğin şimşek çaktıktan bir süre sonra gök gürültüsünü duymamız ışığın süratinin sesin süratinden daha büyük olduğunu göstermektedir. Sesin bir başka özelliği nedir? Ses bir enerji türüdür. Buna örnek olarak neyi verebiliriz? Örneğin hoparlörün önündeki bir bardağın bu hoparlörün sesi ve titreşimi sonucunda kırılması, gök gürlemesi sonucunda araçların alarmlarının çalması yine sesin enerji türünü olduğunu kanıtlayan örneklerdendir. Bir başka örnek ve enerji olduğuna dair sesin nerede kullanabiliriz? Ses dalgaları sonucunda böbrek taşlarının kırılmasında kullanıldığı yine enerji olduğuna bir kanıt olarak örnek verilebilir. Şimdi diğer bir konu sesin maddeyle etkileşimine bakalım. Ses maddeyle etkileşmekte ve bunun sonucunda sesin maddeyle etkileşiminde yansır ses, soğurulur ve iletilir. Sesin yansımasına bakalım. Sesin yansıması sert ve pürüzsüz yüzeylerde daha fazla yansımaya uğramaktadır ses. Ve sesin yansımasını kullanan canlılar vardır. Bazı canlılar, yarasa ve yunus gibi canlılar ses yansımasını kullanırlar. Örneğin yarasalar geceleri yönlerini çıkardıkları ses dalgalarının bir engele çarpıp geri dönmesi sonucunda yönlerini bulmaktadırlar. Ve e, yunuslar da yine aynı şekilde ses yansımasıyla maddelerin yerlerini belirleyip avlarını bu şekilde bulabilirler. Sesin yansımasını kullanır bu canlılar. Ve teknolojide de ses yansıması kullanılmakta. Ona geçmeden önce canlıların ses yansımasını kullandığı bu gönderilen ses dalgalarının yansımasıyla çevredeki engel, canlı ya da maddelerin yerlerinin belirlenmesine ne isim veriyoruz? Ekolasyon diyoruz. Ve aynı zamanda sesin yansıması teknoloji alanında da ultrason ve sonar cihazlarında kullanılmaktadır. Bir diğeri ses yumuşak, pürüzlü ve gözenekli maddelerde daha iyi soğurulmaktadır. Yumuşak, pürüzlü ve gözenekli maddelerde soğurulur. Ve ses katı, sıvı ve gaz maddelerden iletilmektedir. Bir başka tanımımız ses dalgalarının bir engele çarpıp kaynağına geri dönmesi olayına ne isim veriyoruz? Yankı diyoruz. Buna örnek olarak da örneğin yüksek binalar veya duvarların karşısına geçip orada bağırdığımız zaman sesimizin yankısının geri geldiğini görebiliriz.
Şimdi de ses yalıtımı konusuna geçelim ve gürültünün insan üzerindeki etkilerine bakalım. Öncelikle gürültü ne demektir? Bunun tanımını yapalım. Hoşa gitmeyen, rahatsız edici seslere gürültü denilmektedir ve gürültünün etkilerini, insan üzerindeki etkilerini dörde ayırabiliriz. Fiziksel etkileri nelerdir? Geçici veya sürekli işitme bozukluklarına neden olabilir. Fizyolojik etkiler olarak örneğin kan basıncının artması, dolaşım ve solunumdaki bozukluklar, ani refleksler, kalp atışlarının hızlanması veya yavaşlaması gibi fizyolojik etkileri olabilmektedir. Psikolojik etkileri nelerdir? Korku, tedirginlik, yorgunluk, sinir bozukluğu. Performans üzerine etkilerine bakalım. Onlar nelerdir? İş veriminin azalmasına neden olabilir. Konsantrasyon bozukluklarına neden olur ve işitilen seslerin anlaşılamaması gibi sorunlara bu etkilere neden olabilmektedir. Ses yalıtımı ne demektir? Onun tanımını inceleyelim. Gürültünün zararlarını en aza indirmek için binalarda, taşıt ve iş yerlerinde yapılan yalıtım türüne ses yalıtımı diyoruz. Ses yalıtımını nerelerde yapabiliriz? Konut, okul, hastane, yurt, otel, iş yerleri gibi ve benzeri, bunlara benzer sayabiliriz. Burada gürültünün azaltılması için, gürültünün zararlı etkilerinden korunmak için duvar, döşeme, çatı, kapı, pencere gibi tesisat elemanlarına ses yalıtımı yapılabilmektedir. Örneğin sinema, tiyatro, konser salonları, konferans salonları gibi, e, ses kayıt stüdyosu gibi bu şekilde sese bağlı alanların yine duvar, döşeme, tavan, kapı, pencere ve tesisat elemanlarına ses yalıtımı yapılabilmektedir. Bunun yanı sıra yine hidrofor, kalorifer dairesi gibi alanların yine yüksek ses düzeyine sahip eğlence yerleri gibi alanların yine duvar, döşeme, tavan ve pencere, kapı ve tesisat elemanlarına ses yalıtımı yapılabilmektedir. Ses yalıtımında kullandığımız malzemelere bazı örnekler verelim. Bunlara mineral yünlerini, örneğin cam yünü, taş yünü gibi bunlara örnek verebiliriz. Ahşap yünü örneğin, polietilen, kauçuk köpük, poliüretan, sünger piramit, mantar levhalar, akustik duvar ve tavan panelleri, çift katlı camları yine ses yalıtımında kullanılan bazı malzemelere örnek olarak verebiliriz. Peki akustik dediğimiz ses bilimi nedir? Sesin özelliklerini inceleyen bilim dalına akustik yani ses bilimi diyoruz.
Ve akustik özelliğe bağlı olarak inşa edilen bazı e, yerlere örnek olarak Süleymaniye Camii ve Aspendos Antik Tiyatrosu'nu örnek verebiliriz. Ve günümüzde bu akustik özelliğe dayanarak yapılan mekanlarda, yani konser ve konferans salonları, tiyatro, sinema gibi bu gibi mekanların yapımında akustik özellikler dikkate alınmaktadır. Akustik özelliğe dayanarak yapılan önemli alanlardan birisi Süleymaniye Camii ve Selimiye Camii Mimar Sinan'ın önemli eserlerindendir ve Osmanlı Devleti'nin baş mimarıdır Mimar Sinan. Süleymaniye ve Selimiye camilerde bu akustik özelliği kullanmıştır kendisi. Ve Mimar Sinan'ın yine birçok Darüşşifa, medrese, mescit, hamam, saray, türbe, kervansaray gibi yüzlerce eseri bulunmaktadır. Mimar Sinan da bu açıdan önemli bir bilim insanıdır diyebiliriz. Ve bu şekilde beşinci ünitemizin sonuna geldik. Dersimize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açınız ki bir sonraki videolarımıza da kısa bir sürede ulaşabilin ve videolarımızı beğenip paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Hepinize iyi çalışmalar.